İki ayaklı hayvan canavar insanlar. Şu hayvanın yatışına bir bakın da ibret alın. O da senin gibi yaşamaya hakkı var. Güzel güzel yatıyor bak. Bütün gece gezdi, yürüdü, geldi yatıyor. Bunun boynundaki tasmayı çıkartarak belediyelere bunları hayvan barınağına götürmeye çalışan insanlar. Allah ondan sonra sizlere acaba ne ders verecek ki bunlardan ders alasınız da hayvanlara hıyanetlik yapmayasınız. Onun için diyorum ki insanoğlu en büyük canavardır dünyaya kötülük yapan. Kötülükten başka hiçbir şey bilmez insanoğlu. Kendilerini zannederler ki Allah bu dünyayı kendilerine yaratmış. Bak ne güzel kendi kendine o ne rüyalar görüyor şimdi biliyor musun? Onu takip ettiğim zaman hareketlerinden belli ki o bir rüya görüyor. O rüyada nerede neler geliyor onun başına. İşte kötü insanlar getiriyorlar hayvanların başına, olmadık rezillikleri yapıyorlar. Bir de işkencecilerini yapıyorlar. Bak ellerini ayaklarını. O kendi kendine ne rüyalar görüyor. Kalktığı zaman baktığı zaman benim boynuma gelip sarılıyor ya. Ondan sonra tırnaklarını keseceksin, onlara bakım yapacaksın, ondan sonra seveceksin ki o hayvan insan gibi insanlarla bir araya gelsinler. Burada hayvanları sevmeyen insanlar çok bu ülkede. Hayvan katliam yasasından faydalanarak işkenceler yapıyorlar. Yazık günah değil mi? Bu iş yasayı ortadan kaldırın. O hayvanlara saldıran insanları bir sefer koyun bir kafese de o kafeste ondan sonra hapsedin. Bakayım hele ne yapacak o kafeste. Onları hapse sokun. Bunlar candır can. Bütün gün evde böyle yatıyor. Gece saat 11-12'de bırakıyorum. Geziyor, sokakları dolaşıyor. Kapıyı, dış kapının arasına bir zincirle kendime emniyet almak için asma kilitle kapıyı açık bırakıyorum. Geziyor, yürüyor, geliyor. Geldikten sonra ben geldim diye bana ses veriyor, ses. Heh, anladınız mı? İnsanoğlu, insanoğlu. Canavarlaştılar, canavarlaştılar. Allah ondan sonra bütün musibetlerin için yolluyor. İnsanoğlu canavarlaştığı için hiçbir şey eskisi gibi olmayacaksa olmazdı. Yaradan sana diyor ki yapma kulum, bulursun, inleye inleye ölürsün. Şu hayvanın vaziyetine bak ha.
Ha, gören dedir acaba bu ölmüş mü? Hayır, ölmemiş o. Rüya görüyor, rüya. Ha, bu dünya cennet işte bak. Cennette yaşar, iyilik yaparsan paylaşırsın cenneti. İnsanoğlu kendi soyunu öldürüyor. Kendi soyunu, hiçbir hayvan kendi soyunu öldürüyor mu? Hı? Onun için dinler insanlara gelmiş. Kimi eline Kur'an-ı Kerim alıyor, Allah'la aldatıyor. Kimi İncil'i alıyor, aldatıyor. Bak uyandı, benim sözlerimi dinliyor. Kimi efendim Tevrat, kimi Zebur'u. Kötüler idare ediyor dünyayı, kötüler. Ya dostlar işte görün, görün de ondan sonra hayvanları koruyalım, bütün canlılarla bir arada yaşamasını öğrenelim. Eğer bir arada yaşamasını öğrenmezseniz bütün dünyada kötülükler her tarafı sarar. Ya kötüler dünyayı idare ediyor, hırsızlar dünyayı idare ediyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Bu belgeselden beğenenler beğendik diye, fikirlerime uymayanlar da eleştiri yapabilirler. Yaptıkları zaman da iyi bir eleştiri yapın. Eleştiriye açığım. Fakat küfürlü, kafirli böyle kötü sözlerle istemiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.